Sayın Milletvekilim, Sayın Kurucu Rektörüm, Sayın Girne Üniversitesi Kurucu Rektörüm, Sayın Özay Günsel Çocuk Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanım, Sayın Rektör Yardımcım, öğretim elemanlarım, değerli sanatçılar. Kıbrıs Modern Sanat Müzesi'nin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında Yakın Doğu Üniversitesi öğretim elemanlarıyla Türk dünyasından ödüllü 60 sanatçının farklı tekniklerle hazırladığı resim, heykel, seramik, baskı resim ve fotoğraf çalışmalarından oluşan 90 eserin yer alacağı Kadın Konulu Karma Serginin açılışına hoş geldiniz.
Уважаемый депутат парламента, уважаемый ректор-основатель Ближневосточного университета, уважаемый ректор-основатель университета Гирне, уважаемый глава попечительского совета Детского университета имени Озай Гюнсель, дорогие дамы и господа. Мы рады приветствовать вас на открытии выставки «Женщина», проводящейся в рамках мероприятий, посвященных Международному женскому дню 8 марта.
Sergimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Yakın Doğu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tamer Şanlıdağ kürsüye davet ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Kurucu Rektörüm, Sayın Girne Üniversitesi Kurucu Rektörümüz, Özay Günsel Çocuk Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanımız, değerli sanatçılar, değerli hanımefendiler, değerli yöneticiler, Yakın Doğu Üniversitesi'nin yöneticileri, basın değerli temsilcileri ve değerli konuklarımız. Bugün özel bir gün, özel bir sergi açılışında birlikteyiz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında Kıbrıs Modern Sanat Müzesi için Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Dekan Yardımcısı ve Günsel Sanat Müzesi Müdürü Doçent Erdoğan Ergün küratörlüğünde Kadın Konulu Karma Sergide Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, Yakın Doğu Üniversitesi'nden ve Türk dünyasından ödüllü 60 sanatçının farklı tekniklerle hazırladığı resim, seramik, baskı resim ve fotoğraf gibi çalışmalardan oluşan sergide 90 eser yer alıyor. Sanatçılarımıza ve emeği geçen tüm çalışanlarımıza üniversitemiz adına içtenlikle teşekkür ediyoruz.
Дорогие дамы и господа, сегодня мы все вместе открываем особую выставку в рамках мероприятия, посвященного Международному женскому дню 8 марта. Эта выставка была подготовлена 60 награжденными художниками Ближневосточного университета Турецкой Республики Северного Кипра и всего тюркского мира под руководством замдекана факультета изящных искусств и дизайна Ближневосточного университета, директора музея искусств Гюнсель, доцента Эрдоан Эргюн. В групповой выставке под названием «Женщина» будут представлены работы, включающие живопись, скульптуру, керамику, гравюру и фотографию. Международный женский день – это символ борьбы женщин за свои политические, экономические и социальные права. Мы хотели бы от имени всего Ближневосточного университета выразить свою благодарность за ваш вклад в развитие этого проекта.
Efsane ya da gerçek olsun, bütün kadın kahramanların toplumdaki yerleri yaşanılan zamana, kültüre ve inanç sistemlerine paralel olarak şekillenmiş ve değişik simgelerle tasvir edilmiştir. Yazıda, resimde, heykelde, müzikte, edebiyatta, modada, reklamda, kısaca görsel ve işitsel sanatın her bir karesinde kadınlar yer almıştır. Kadın, zamana eş olarak uğradığı duraklarda kimi zaman bolluk ve bereketin vazgeçilmezi, tanrısal dünyanın Afrodit'i, karşı cinsin zaafı, ilk günahın azmettiricisi, aklın ve kurnazlığın timsali, kimi zaman da cinsiyeti sorgulanan bir canlı olarak kendini sanatın kollarına bırakmıştır.
Мифическое или реальное место женщин в обществе было сформировано параллельно системами. Иными словами, женщины были частью живописи, скульптуры, музыки, литературы, моды и рекламы, в каждом кадре визуального и звукового искусства. Женщина – это Афродита божественного мира, оставила себя в объятиях искусства как незаменимое изобилие, слабость противоположного пола, подстрекательница к первородному греху, как символ разума и хитрости.
Kıbrıs Modern Sanat Müzesi projesinde yer alan kadın sanatçılardan Lidia Drozdova, Mükemmeliyetin Gizemi isimli kişisel sergi açılışında duygularını şöyle aktarır. Sempozyuma geldiğimde kadından çok fazla erkek gördüm. Atölyelerde erkek sanatçılar vardı. Neden bu kadar az sanatçı var diye sordum. Geldiğim zaman sadece 8 kız sanatçı vardı. Bu çok düşük bir sayı. Nedenini sorarsanız sebebi şu ki günlük yaşamda kadınlar evi korur, ocağı korur, rahatlık yaratır ve çocukları yetiştirir. Ve çocuklarının her biri için bir başarı hayali tasarlar ama bu kadar uğraş içinde, resim içinde zaman bulur. Bu nedenle kadınlar çok özeller. Sergimi sevgili Suat Bey'in önerileri doğrultusunda hazırladım. Türk Hamamı resminde biliyor musunuz ki tuvala kaç güzel kadın çizdim. Tam 48 harika kadın. Umarım en azından erkek sanatçı sayısına biraz daha yakın olmuş oldum.
Продолжая тему женщины, хотелось бы вспомнить речь художницы Лидии Дроздовой, которую она произнесла на открытии своей персональной выставки «Тайна совершенства» в Фрайбурге Музее современного искусства. Цитата. «Когда я приехала на симпозиум, увидела очень много людей, но только мужчин. Мастерские были в основном представлены мужским полом. Но почему же так мало художниц? На момент моего приезда было всего 8 девушек. Это очень мало. Причина в том, что в повседневной жизни женщины хранят очаг, создают уют дома и воспитывают детей. И для каждой из них это подвиг еще находить время и для живописи. Женщины прекрасны. И уважаемый доктор Суат Винсель дал мне совет писать только женщин. И благодарю вас за мысль написать картину «Турецкий хамам». Знаете, сколько красивых женщин я написала на холстах? Я решил сосчитать, это 48 замечательных образов девушек и женщин. Надеюсь, что теперь хоть немножко приблизила их к количеству мужчин-художников.
Sayın Vekilim, değerli hanımefendiler, sizlere anlatacak kelimeler hiç kuşkusuz kifayetsiz kalacaktır. Ancak izninizle bir nebze de olsa hislerime tercüman olacak cümleleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kadın annedir, emekçidir, topraktır, sudur, güneştir, yani temel olan her şeydir. Kadın her işin üstesinden gelebilen, her işi yapabilecek güce ve zekaya sahip, ezilmeyen ve ezmeyendir. Kadın emektir, duygudur, aşktır, sevgideki güçtür. Kadın yaşamdır, verimdir, huzurdur, özgürlüktür, direnmektir, her şeye göğüs germektir. Kadın, ozanların eserlerindeki sestir, görebilenler için hem bir sanatçı hem de bir sanat eseridir. İnsan hakları temelinde kadınların siyasi ve sosyal bilincinin geliştirilmesine, ekonomik, siyasi ve sosyal başarılarına dikkat çekmeyi hedefleyen 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Дорогие женщины, что бы мы ни говорили вам, это всегда недостаточно, чтобы выразить все те чувства, которые мы вам испытываем. Я хотела бы разделить с вами свои собственные мысли. Женщина – это мать, трудящаяся земля, вода, солнце, то есть все, в чем мы нуждаемся. Женщина – это та, кто может справиться с любой работой, обладает силой и умом для выполнения любых задач, не сломленная и не стремящаяся сломить. Женщина – это труд, эмоция, любовь, сила в любви, богиня. Женщина – это жизнь, результат, мир, свобода и сопротивление и прочность. Женщина – это звук для слышащих. Женщина – это и художник, и произведение искусства для зрячих. Уважаемые дамы, я бы хотела поздравить вас с наступающим праздником и пожелать всем хорошего дня.
Sayın Rektör Yardımcımıza teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere Girne Milletvekili Sayın İzlem Gürçağ Altuğra'yı kürsüye davet ediyorum.
Yakın Doğu Üniversitemizin çok değerli kurucu rektörü Sayın Doktor Suat Günsel, Yakın Doğu Üniversitemizin çok değerli akademik kadrosu, değerli konuklar ve değerli basın mensupları. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. 1800'lü yıllardan itibaren kutlanmakta olan Kadınlar Günü, Birleşmiş Milletler tarafından da resmen kabul edilmiş uluslararası bir gündür. Ve 8 Mart her yıl dünya genelinde büyük anlam içeren etkinliklerle kutlanmaya devam ediyor.
İlk çağların yaşamında kadının yeri sadece doğurganlığıyla değerlendiriliyor ve maalesef yaşamın hiçbir aktivitelerinde yer alamıyordu. Ancak 1800'lü yılların sonrasında kadın dünyasındaki uyanış, insan yaşamında bir kadın olarak erkek zincirini de kırarak ben de varım, benim de üstlenebileceğim görevlerim vardır diyerek insan hakları temelinde hak ettiği onurlu yerini almayı başarmıştır. Kadın bir anne olarak, bir eş olarak ve bir kardeş olarak evini çekip çevirdiği kadar toplumunu da şekillendiren, toplumunu da dönüştüren ve de geleceğe istikamet çizebilen bir varlıktır. Kadın toplumun içindeyse eğer o toplum ileridir. Kadın toplumun içindeyse eğer o toplum medenidir. Ve kadın toplumun içindeyse eğer o toplum üretkendir. Çok uzun soluklu ve çok zahmetli mücadelelerin ardından kadınımız sosyal, siyasal ve ekonomik aktivitelerde sergilemiş oldukları üstün başarılarının yanı sıra aynı zamanda sanat dünyasında da kendini göstermeyi başarmıştır. Nitekim 1960'lı yıllarda insan yaşamında eşit haklar ve feminist hareketlerin yoğunlaştığı süreçlerde gerek Amerika Birleşik Devletleri'nde olsun, gerekse Avrupa ülkelerinde olsun sanat okullarında hem okuyan hem de okutan kadınlarımızın sayısında artış yönünde ciddi bir patlama gözlemlenmiştir. Bugün dünya genelinde kadınlarımızın eğitimde, siyasette, ekonomide, sanatta ve sporda göstermiş oldukları başarılarını büyük bir gururla takip etmeye devam ediyoruz. Değerli konuklar, kadınlarımız için fevkalade önemli olan 8 Mart'ın bugününde sanata ve sanatçıya büyük önem veren Yakın Doğu Üniversitemizin kurucu rektörü Sayın Doktor Suat Günsel'e ne kadar teşekkür etsek azdır. Ve aynı zamanda yerli sanatçılarımızın da yer aldığı, ancak yerli sanatçılarımız diye ifade ederken Yakın Doğu Üniversitemizin yetiştirdiği yerli sanatçılarımızın da yer aldığı ve dünya coğrafyasının değişik ülkelerinden bizim ülkemize gelerek bugüne renk katan sanatçılarımızı da bağrımıza basarak katkılarından dolayı kendilerine içtenlikle teşekkür ediyoruz. Ve bugün Dünya genelinde çocuklarıyla birlikte savaşın orta yerinde kalan veya herhangi bir nedenle hak, hukuk, adalet ve demokrasi mücadelesi veren tüm kadınlarımıza yürekten destek veriyor, haklı mücadelelerinde üstün başarılar diliyorum. Ve bugün bu vesileyle tarihte iz bırakan kadınlarımızdan Nene Hatun'u, Şerife Bacı'yı, Kara Fatma'yı, Halide Edip Adıvar'ı, Halime Çavuş'u ve daha nice nice kahraman kadınlarımızı rahmetle yad ederken tarih bize şöyle sesleniyor. Kadınların müdahil olmadığı, kadınların akıllarda yer almadığı hiçbir sosyo-kültürel ve siyasal akış başarı ipini göğüsleyemez. Hepinize saygılar sunarım.
Многоуважаемый доктор, ректор-основатель Ближневосточного университета доктор Суад Вейсель, вся семья Ближневосточного университета, дорогие дамы и господа. Начиная с XIX века праздник 8 марта повсемирно празднуется всеми нами. Он был закреплен и в резолюциях ООН и продолжает праздноваться до сих пор в каждой точке мира. С древних времен место и роль женщины в обществе была ограничена и предопределена. Однако вот уже в XIX веке эти оковы были разрушены. Женщины всего мира, объединившись, заявили о себе. С 1960 года начинается движение феминисток, которое сыграло свою роль и нашло отражение в преображении общества. Сейчас женщина есть и в образовании, и в науке, и в политике, и буквально во всех отраслях нашей жизни. Женщина — это и мать, и друг, и соратник. Женщина — это двигатель общества. Я выражаю свою благодарность всем женщинам, которые в условиях войны, в условиях сложных экономических и социальных, в условиях безработицы и с целым множеством повседневных проблем продолжают бороться за свои права, за справедливость и за свободу. Я хотела бы также вспомнить и наших женщин-героев, которые не только боролись, но и отдали свои жизни за становление женщины как отдельной единицы общества. Я хотела бы поздравить всех женщин с наступающим праздником и еще раз пожелать всем хорошего дня.
Girne Milletvekili Sayın İzlem Gürçağ Altuğra'ya teşekkür ediyoruz ve değerli konuklar, şimdi de sizleri kadın konulu karma serginin açılışını gerçekleştirmek üzere sergi kurdelesini kesmeye davet ediyorum.
Buradayız hocam.